Merhabalar, Boğaziçi Kuş Kulübü'ne hoş geldiniz. Ee, bugün küçük bir tarif vereceğim. Kendi kullandığım elektrolit tarifi vereceğim. Gördüğümüz gibi malzeme, malzemelerimiz bunlar. Ee, ben kuşlarım çok olduğu için, yani kuşlarıma göre yapacağım. Işık biraz kötü çıkıyor ama neyse. Ee, altı tane maden suyu kullanıyorum. Ee, on miligram kendi yaptığım ev yapımı elma sirkesi, kendim yaptım. Evde yaptığımız. Ee, ve tam bir limonun suyu, bir limon suyu ve kaya tuzu. Şu şekilde dövdüm bunu. Böyle. Bu da e, kaç gram? Bu da şey, ya çay kaşığı. İki, te, yani çok geçmeyecek. Silme denir böyle. Dümdüz olacak. İki tane koydum. Ee, şöyle başlıyorum şimdi. Bir tane kavanozumun içine maden sularımı döküyorum. Bu ben altı tane kullanıyorum. Eğer kuşunuz azsa yarıya bölebilirsiniz tarifi. Yarısı üç olur. <clears throat> Buna göre diğer malzemeleri de azaltabilirsiniz. Daha da az kuşunuz varsa işte bir buçuk maden suyu kullanırsınız. İşte çeyrek limonun suyu, iki buçuk miligram ev yapımı sirke, elma sirkesi yalnız, başka sirke olmaz. Sadece elma sirkesi. Maden sularımı döküyorum. Bu da son maden suyu. Ondan sonra tuzumu döküyorum. Ee, kaya tuzum. Ondan sonra sirkemi dökeceğim. Gördüğünüz gibi kabardı. Şimdi sirkem. Sirkemde de sirke anaları var. Çok güzel. Çok sert, böyle güzel bir sirke oldu. Salatalarda, yemeklerde de kullanıyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu da bir limonun suyu. Onu da koydum. Şimdi elektrolitin elektrolitimin ilk e, ilk aşaması bitti. Bunu bu şekilde ağzı açık şekilde e, buzdolabına koyacağım.
Akşam koyacağım. Yani şu, şu an saat kaç? on bir filansa veya onsa tam bilmiyorum. Sabah alırım ama ideal sekiz saat kalacak. Ağzı açık şekilde, çünkü maden suyunun, e, gazı var. Gazları gitmesi lazım. Onun için, e, sekiz saat ağzı açık bir şekilde buzdolabında duracak. sekiz saat durduktan sonra ağzı açık bu gazlar, kabarcıklar gidecek. Ondan sonra bunu alacağım dışarı. Ee, <clears throat> ondan sonra işlem ikinci kısma geçeceğiz. Orada da, e, kekik çayı, kekik suyu yapacağım. dört bardak ben dört bardak, e, suyu kaynatacağım. E, içine, e, dört tatlı kaşığı, tatlı kaşığı, hani tatlı yediğimiz çay kaşıklarının bir büyüğüdür. E, ondan dört tane kuru kekik atacağım kaynamış suyun içine. E, yirmi dakika bekleyeceğim, demlenecek. Veya bir saat de bekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar soğuyacak biraz. Soğuduktan sonra o kekik çayını süzeceğim. O çıkan suyu bunun içine dökeceğim. Ondan sonra elektrolitim hazır olmuş olacak. Ee, iyicene gazından <clears throat> gazı gidecek iyicene. Güzel bir aroması da oluyor. Ben kokluyorum. Ben de içtim. Fena <laughs> değil aslında ama çok yararlı. Gerçekten özellikle yaz aylarında kuşlar sıvı dengesi bozuluyor. Sıvı dengesi bozulunca da birçok hastalık çıkabilir yani. Bu arada yine kelebekler çoğaldı. Bu kelebeklere çözüm bulamıyorum ya. Bir yerde duydum, okudum. Yemlerden çoğaldığı için bu kelebekler içine defne yaprağı koyacağım, deneyeceğim yemlerin. Bir de sarımsak koyacağım. Ona gelmiyor falan diyorlar. Ama çok kötü. Ne olacak bilmiyorum. Her neyse, bu elektrolitimi ben şimdi buzdolabına koyacağım. Ondan sonra da e, yarın sabah da kekik suyumu, demlenmiş kekik suyumu içine döküp yarın bütün kuşlarıma servis edeceğim. Ben bunu haftada iki defa veriyorum. Özellikle yazın iki üç defa veriyorum. Çünkü yazın çok önemli. E, ben yazın yavru almayı da sevmiyorum. Yani korkuyorum açıkçası. Onun için bütün kuşlarıma, bütün kuşlarımın yuvalıklarını çıkartacağım, dinlenmeye alacağım. Buna cennet, sevdalar, muhabbetler hepsi dahil. Ee, onun dışında dediğim gibi ben bunu haftada iki gün bundan vereceğim bu önümüzdeki hafta. Mesela bugün cuma, cumartesi günü olur. Ben pazar başlarım buna. Pazar günü bunu veririm.
Ee, pazartesi, salı probiyotik veririm. Çarşamba yine bunu veririm. Sonra perşembe, cuma yine şey veririm. Probiyotik veririm. Ondan sonra bir normal su veririm. Bunu kendime göre bu şekilde vereceğim. Biraz güzel olsun. Hayvanlar toparlansın su şeyi. Yani benim daha doğrusu benim içim rahat etsin. Belki de hepsi sağlıklılar, bir sıkıntıları yok ama. Yani onlar böyle yararlı şeyleri verdikçe benim içim rahat ediyor. Benim hoşuma gidiyor. Onun için ee, olaylar böyle yani. Ee, bu arada şey Taci ve Taci'ye getirdiğim yavru eşe atmıştık diğer videoda. Onlar iyi anlaştı. Yavru dediğim beş aylık artık şey oldu. Opal, Opalin Sevda. Opalin Lutino Sevda'nın adı. O da dişimiz, bakalım yaz sonu artık üç ay dört ay sonra onlardan da yavru alacağız herhalde. Çok değişik mutasyonlar ya mutasyon yavrular verecek. Çünkü Taci Junior'da hem albino kırmızı göz hem de violet renk geni var. Onda da Opalin Lutino bildiğimiz gibi zor bulunan güzel bir renk ve mutasyon. İkisinden bakalım nasıl yavrular çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Ee, bugünlük videom bu kadar. Ben bu elektrolit tarifini kullanıyorum. Çok da güzel. Ee, hoşuma gitti. Yararını da gördüm yani. Hayvanlar gayet iyiler, neşeleri. Sağlıklılar yani, belli her şeylerinden, hallerinden, hareketlerinden, tiplerinden belli. Kullanmaya devam edeceğim. Umarım, e, öğrendiklerimi, bildiklerimi sizle buradan paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Instagram'dan Boğaziçi Kuş Kulübü hesabımı takip ederseniz sevinirim. YouTube'a da abone olursanız yine sevinirim. Tekrardan teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.